Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beyti kebabı yapacağız. Kavrulmuş olduğumuz soğan ve biberlere yaklaşık beş yüz gram kadar kuşbaşı doğranmış tavuğumuzu ekliyoruz. Ve hepsini birlikte kavuruyoruz. Evet, tavuklarımız kızardı. Kavurmaya devam ediyor. Birazdan baharatlarını ekleyeceğiz. Baharatlarını istediğiniz şekilde, nasıl seviyorsanız o şekilde ekleyebilirsiniz.
Bekle.
Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Tuz, pul biberi, kimyon, karabiber. Biraz da isot ekledim ben. Siz hangilerini seviyorsanız ona göre ekleyebilirsiniz. Güzelce bir harmanlıyoruz. İyice kavuruyoruz. Kavrulan tavuklarımızın altını söndürüyoruz. Yufkalarımızı ortadan ikiye bölüyoruz. Ve tavuğumuzu yerleştiriyoruz. Sağdan soldan yufkaların ucunu büküyoruz içe doğru. Sonra rulo şeklinde yufkamızı sarıyoruz. Diğer yufkalarımız için de aynı işlemi uyguluyoruz. Hazırladığımız beyti kebaplarımızı istediğiniz boyutta, istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Kesiyoruz.
Başla.
Kestiğimiz kebaplarımızı tepsimize diziyoruz.
Biliyoruz.
Beyti kebaplarımız hazır. Üzerine eritilmiş tereyağı sürüyoruz ve fırına atıyoruz. Beyti kebaplarımız hazır. Şimdi servis yapacağız. Gördüğünüz gibi çok güzel kızarmış. Evet arkadaşlar. Beyti kebaplarımız hazır. Servisimizi yaptık. Ortasına ben sarımsaklı yoğurt koydum. Bu şekilde servis edeceğim. Çok güzel oluyor. İsterseniz siz sade de deneyebilirsiniz. Şimdi üzerine sosumuzu gezdiriyoruz kebaplarımızın. Kıymayla da yapabilirsiniz. Kuşbaşı etle de yapabilirsiniz. Pratik bir yemek. Şöyle biraz da yeşillik serpiştireceğiz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.